Hem beni öldürdün, hem bendeki seni.
Her arzu, her istek olacak değil.
Böyle olsun istemezdim.
Olana, olacağa kader diyelim.
Ben mağlubum ama sen de kaybettin.
İnsan hep aynı kalacak değil.
Ben hayatı,
Kalana, kalacağa kader diyelim.
sen de beni.
Toprağa ekilen biçilir gider. Tomurcuk gül olur, açılır gider. Gün gelir, gün gelir bu diyarlardan uçulur gider. Uçana, uçacağa kader diyelim. Mevsimler gibidir, değişir şartlar. Zihnimde her gece bir anı hortlar. Avının etrafını çevirmiş kurtlar. Avlanana, avlanacağa kader diyelim. Katlanırım derdine ve dahasına. Üzdüğün yetmez mi hiç pahasına? Merhemini bulup da aşk yarasına. Koyana, koyacağa kader diyelim. Unutmam ellerimi tuttuğun yeri. Gözlerini gözlerime diktiğin yeri. Aşkının peşinde kaybettiğim beni. Bulana, bulacağa kader diyelim. Kayıp bir kelebeğim bahara aşık. Aklı düğüm düğüm, zihni karmaşık. Karanlığa hapsoldum bir ufak ışık. Yakana, yakacağa kader diyelim.
Hem beni öldürdün hem bendeki seni. Böyle olsun istemezdim. Ben mağlubum ama sen de kaybettin. Ben hayatı, sen de beni.
Lanet olsun bana.